Akvaryumun son güncel durumu ile ilgili bilgi vereyim dedim. Cuma günü 6 tüp BioDigest Startup kırdık. İlk bakterileri ekledik içine. Artık proteini de kısıp birazcık normal döngüyü başlatmak istedik. Protein skimmer şu anda 3'ten 2'ye indi. Bir hata yapmışız. Akvaryumun arkası çok kapalı. O yüzden içeride inanılmaz bir nem oluyor. Dolapta gördüğün gibi. O da biraz suyun fazla buharlaşmasına sebep oluyor. Normalde şu arkadaki üniteden su tamamlama bize bir hafta yetecekken maalesef 3-4 gün yetiyor. Şu boş kalan deliklerden bir tanesini şu soldakine fan alacağım bir tane. Artık içeriği biraz serinleteceğiz. Bu gördüğün ses su tamamlamanın sesi. Bu kadar sık tamamlamaması lazım. Tuzluluğumuz binde 24 şu anda, gayet güzel. Diğer testleri yapmadık. Sıcaklık 26 derece. Diatom bekliyoruz.